Cumhurbaşkanı Erdoğan muhtarları kabulünde konuştu. Öncelikli gündeminde artan terör olayları vardı. Cumhurbaşkanı çözüm süreciyle birlikte terörle mücadelede başlayan zafiyeti bürokratlara bağladı.
Çok değerli muhtarlarımız, Ramazan ayında açılışını yaptığımız bu süreçte terör örgütünün sağlanan kısmi huzur ortamını kötü niyetlerini hayata geçirmek için istismar ettiğini gördük.
Bölgedeki bürokratlar gelişmeleri yanlış değerlendirdi dedi.
Bölgedeki kamu görevlilerinin bir kısmının da gelişmeleri eksik veya yanlış değerlendirmesinin bu konuda bir zafiyet ortaya çıkmasına yol açtığı anlaşılıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri çözüm süreci boyunca terör örgütüne neden operasyon yapılmadı sorusu etrafında yürütülen tartışmaları hatırlattı. MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, 3 yıl boyunca askerin 1240 operasyon izni istediğini ama valilerin buna izin vermediğini belirtti. Erdoğan o eleştirileri valilere izin vermeyin talimatı gitti diyerek cevaplandırdı.
Çözüm süreci içerisinde tabii valilerimiz kendilerine verdiğimiz talimatlar gereği ciddi manada bu terör örgütlerine karşı şu andaki operasyonlara girmiyorlardı.
Erdoğan, terör olaylarıyla ilgili değerlendirmelerinin ardından iş adamı Aydın Doğan'a yüklendi.
Yapılamaz denilen nice işi, projeyi, eseri hayata geçirdi.
Doğan'ın kendisine yönelik mektubuna cevap verdi.
Onlar için her türlü yolu meşru kılan sizsiniz. Sizin ekranlarınız, sizin sayfalarınız. Ve iftira atmak da üzerinize zaten yok. Tayyip Erdoğan'a oradan mektup göndermene filan da gerek yok. Senin o gönderdiğin mektupların da kıymeti harbiyesi yok.
Erdoğan eleştirilerini kirli çamaşırları dökülüyor diyerek sürdürdü.
Her şeyleri A'dan Z'ye bu ülkeyi, bu devleti nasıl soyup soğana çevirdiklerine dair her şey şimdi piyasaya dökülmeye başladı mı? Herkes açıklamaları yapıyor mu? Sen busun. Kimin bu ülkede dürüst, kimin dürüst olmadığına zaten bu millet şahittir.